Pasliga'da birinci sezon gecenin ilk maçında bir tarafta Kaptanlar FK, diğer tarafta Öncü Spor vardı. Güzel bir mücadele oldu abi. Güzel bir galibiyet aldınız. İki centilmen takım. Gerçekten şahane bir maçtı. Kaptan olarak söz Hasan abi sana veriyorum. Neler söylemek istersin maç hakkında?
Kardeşim.
Kardeşim, öncelikle Öncü takımını çok tebrik ederim. Centilmence bir güzel bir mücadele oldu. Sertlikler oldu ara sıra. Onlar olur futbolun için her zaman. Biz takım olarak iyiyiz. Daha da iyi olacağız inşallah dediğim gibi. Her zaman bizim prensibimiz olur. Daha da iyi olabilmek. Güzel gidiyor. İyi olacağız inşallah. Abi bir şeyler söylesin.
Öncelikle başkanlarıma, kaptanıma, rakip oyunculara, kendi takımıma öncelikle teşekkür ediyorum. Güzel bir maç oldu. Her röportajım sonu güzel bir sözle bitirmek istediğim gibi futbol sahalarında olsun, siyasette olsun, dünyanın her bir yerinde nerede olursa olsun yani sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz diyerekten röportajı sonlandırıyorum. Çok da teşekkür ediyorum Pasliga.
Bize Kaptanlar FK ve Öncü Spor'a centilmenlikten ötürü teşekkür ederiz. İleriki maçlardaki takımda başarılar dileriz. İyi akşamlar.